Oh, baby, no money. Baby, no money.
Hey, we back in here. I ain't sick. Fuck that shit. Bad girl, huh? I'm a nice guy. Liquor in my cup, I gotta really toughen up. Yeah, nurse strap, huh? I'ma spray that. Money running thin, I'm really banking on my luck. If the Henny made me think I got some money, then I'm with it. If the ladies gon' be stressing me, then I ain't really with it. I ain't ballin' on you sussy boys, cause I be playing crystal. Tell me shoulda, woulda, coulda, sussy boy, you know I did it, baby. Bounce, flow, mouth, full, pipe, her, pipe that. Lay some insulation, cause I'm hot, don't need no invitation. Chase that, pack that, pop that, scrap that. Sussy boy, you ain't that boy like who you imitating? Yeah, cut cheese, make bread, stack that, rack that, nurse strap. Whoops, I think I already said something like that, ayy.
Şimdi ya Zagor.
Kanka bu kasmayan client var, sıkıntı ya.
Helal lan Eko.
Önemli olan onu oradan çıkarmak. Şimdi bir kör atın bir kişiyi kesip gelirsin herhalde amına.
Go go, ben C P basmadım oraya zaten, go. At bakayım körünü.
Kör kanki. Abi novalıyorum üstüne iki tane vurayım. Bir tane daha kilim var. Rahat ol, ben seni çekerim.
Dur oğlum.
Ataslar Parti şey diyor, al diyor, alayım mı?
Al kanki <laughs> hadi sana.
Hallediyor mu?
Hallediyorsun ya.
Ad sanki sürüden biri ayrıldı gibi ha.
E bu bir yarım saat.
Kenza abi gelsene Kenza.
Oğlum bunların gelmesine gerek yok lan.
Amına koyayım bu yarım saat kür at yani kür bekliyorum amına koyayım.
Kardeşim sende ne var amına koyayım? Küllük bir şey de yok şurada.
Kanka al beni.
User joined your channel.
Komuttan çıkarsan şaplığa yene ha ona göre.
Tamamdır. Allah komut.
Kanki sende D C yok, A C yok mu A C?
Çık aldım on k. Ne?
A C mi? Kanki V I P'imde her şey var benim.
Ha, V I P'de tamam.
Kanka buradan ben ama kasmayan client'e girdim. Ben hiçbir bok görmüyorum ki. Bu arada şey ee, Kralaç yazdı kanka, kaç kişisiniz yazdı. iki, dört, altı.
Gelirse gelsin.
Oğlum hadi lan hadi lan bir şeyler yapın lan.
Çıkın oradan, oradan çıkın.
Çık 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 çık. Aldım on K ben. Çıkın kanka. Çık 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 çık.
Aldım sana C C.
Çok güzel. Kanka on K'm dönüyor. Dön kanka, açtım toru oyna. Dön oyna. Dön oyna. Dön oyna. Aldım on K. Ay seksen attı bana amına koyayım. Oynayın oynayın, düşünün orayı.
Maç bitsin geleceğim, yeni girdim.
Çabuk çabuk <laughs> komut ben veriyorum. Çabuk gel.
Tolga kaç saniye var ona göre Tolga.
dört saniye. Aa gitti kayboldu. iki, bir. Çek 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 çek. Ya oynayacağım T P Mage'ye.
D C oldum, D C oldum, D C oldum ben.
Kardeş.
Al kanka. Aldım kanka sana on K.
Geldim.
Çık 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 çık. Apo çık apo çık.
Oğlum D C oldum. Oğlum gitti.
Mas
Ay sikeyim seni ya.
Al.
Masaka'yı bir daha çeksene şey. Presi bir daha çek.
Kanka dön şu adamın arkasındakine Sivaslı'ya. Lan beni niye çektin? Sivaslı'ya dön.
Hazır.
üç, iki, bir, D B'si düştü.
Görünmüyor.
D C oldum.
Tekle kanka onu hemen. Hemen arkasındaki okçuya. Malis'le. Hemen yanındaki Priest'e. Süperi düştü. Torment'i düştü. Hadi siktir git köyüne. Priest'e kanka. Priest'e kanka. Kanka çok yavaşsınız ya. Geri şimdi.
Hadi hadi hadi.
Ben güleceğim gülüyorum.
Çık arkandaki. Çık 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 bir. on K'mı aldım ben. Arkamda tekrar bir on K aldım. Kanka e, tut Eşko'ya. Eşko'ya tut. Eşko'ya süperi düştü. Malis düştü. Süperli Malis'te kanka. Barbar varıyor. Süperli Malis'te. Açtım arkanıza Subzite'ı. Alacağım on K'nı kanka. Çok güzel tepe. Aldım on K'nı. Çık kanka arkamdaki Asas. Ram, romantik mi?
Hazır.
Romantik mi? Bırak onu. Bırak onu dön hemen sağa. Dön hemen sağa. yetmiş mes mes D B'si düştü. Mes'in Mes'in D B'si düştü. Malis düştü. Mes D B'li Malis'te. Atla kanka ona. Torunu açtım üstüne. Torunu açtım üstüne. Çık kanka aldım on K'nızı. Aldım aldım aldım. Ölmeyeceksin ölmeyeceksin ölmeyeceksin. Çık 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 çık. Tut kanka tekrar varıyorum. Bırak varıyorum. Gelen Asas. Sivaslı D B'si düştü. Malis düştü. Aldım kanka ben on K'mı.
Oynatmıyorum seni.
Oynat lan.
Oğlum oynatmıyorum, on K kaldırdım deyince ben oynatmadım.
Kaldıramıyorum ne yapayım?
Hadi hadi go go çek çek çek.
Lobosu yok.
Çek C P var hadi go.
<laughs> Çek beni. Aldım on K'nı kanka ölmeyeceğim.
Hadi go.
Çok güzel. Aldım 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 aldım. Aldım kürünü.
Go go go.
Dön hemen kanka solda mage, solda mage, F R mage, D B'si düştü. Açtım arkanıza Subzite'ı. Açtım Subzite'ı.
Bir tur oynattım seni.
Mage'i kesin kanka. Zaten titiz mage kanka tek yiyecek o.
Tamam go.
Aldım kürünü. Çok güzel.
Tolga parti al.
Dön hemen kanka arkadaki. Dön hemen arkadaki Asas Sivas'la. D B'si düştü. Sivas'ın D B'si düştü. Aldım ben kürümü. Bırak beni. D B'si düştü. O düşsün. Tor açtım tekrar üstüne. Tor açtım tekrar üstüne. Tor açtım tekrar üstüne. Güzel T P. Aldım on K'yı. Çık kanka bana doğru gel. Bana doğru gel. Arkamda eşkıya.
Bir daha oynattım, bir daha oynattım, bir daha oynattım.
Barbar varıyor.
Kürünü aldım, kürünü aldım.
Tamam tamam gel.
Geldim.
Aldım ben kürümü. Arkamda drama asas var bak. Süperi düş.
Tolga parti.
Süperi düştü. Malis düştü. Aldım Devil'i. Aldım on K'nıza kanka.
Dur atla.
Hemen kafamdaki Sivas'la.
Kanka bir tur çekme.
Dön kanka Sivaslı'ya D B'si düştü. Malis'i düştü. D B, Sivas D B'li Malis'le.
Malise patla.
Malis'e Malis'e düşer kanka o. Aldım ben kürümü. Gel yanında Mes.
Bir anda var yere.
Mes'i tut. Mes'i tut. Mes'i tut kanka. Tut Mes'i. D B'si düştü. Malis düştü. Aldım kanka on K'nızı. Çok güzel. Dön hemen varıyor Torlu. Oyna kanka varıyor orada. Varıyor oyna. Hadi siktirin gidin toruna.
Bir şey var mı var yere?
Mage'in arkasına oyna kanka Torlu. Oyna Mage'in arkasına.
Aldım.
Oyna Torlu. Aldım on K'nızı. Aldım on K'nızı ölmeyeceksiniz.
Hani Tolga düşmüyor ki amına koyayım.
Aldım on K'nı. Ne?
Joseph'i tut, Joseph'i tut. D B'si düştü Joseph'in. Dön, dön Joseph'e. Dön Joseph'e D B'li Malis'te. Dön, dön, dön. Amına kodum evladı seni. Aldım on kanı.
Efekti geldiği gibi düşüyor zaten.
Aldım on kanı. Ölme. Kurtardım seni. Beni oynat. Aldım, açtım arkana tor. Açtım arkana tor. Açtım arkana. Tut Joseph'i. Joseph'i tut. Yürü, yürü Joseph'e. D B'si düştü. Malis düştü. Malis'e patla. Malis'e patla. Tam çık geri. Tam çık geri. Tekrar içinizde Joseph. Süperli. Süperli Malis'e Joseph. Joseph süper. Sen patla. Sen patla. Don't touch. Kanka.
Anıl aldım sana C C.
Kanka şuna dönseniz vursanız tek yiyecek. Süperli amına kodum adamı ya. Hidrojen tut. D B'si düştü. Hidrojen D B'si düştü. Tor düştü.
Go.
Siktir git amına kodum. Torunu açtım.
Joseph'e de patla.
Oyna. Oyna Joseph'e. Amına kodum evladı. Belgapora. Belgapora tut. Tut Belgapora. D B'si düştü Belgapor'un. Belgapor'un D B'si düştü. Malis düştü. Amına kodum evladı. Yürü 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 yürü. Bırakma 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 bırakma.
Staff'tayım lan.
Açtım torunu. Açtım torunu üstüne. Açtım torunu üstüne.
Safı bırakma Eko, sana bir şey olmaz.
Forza'yı tut. Forza'yı üç. Forza'yı iki. Forza'yı bir. Küçülmüş biraz.
Tor D B'li şu an. Şu an Tor D B'li.
D B'si düştü. Malis düştü.
Patla Spike'a.
D B'li Malis'te. Amına kodum evladı. Aha. Anasını siktim ben evladı. Yürü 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 yürü. Yürü
Çocuklar üç vs üç istiyor
Safı kesme Eko C C ya.
yürü kanka.
herhalde ha.
Peugeot olabilir misin?
Belgapor'u tut. Belgapor'u. D B'si düştü. Belgapor'un D B'si düştü. Malis düştü. Belgapor D B'li Malis'te.
Çekti.
Patla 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 patla. Torment'ini açtım. Torment'ini açtım. Subzite'ini açtım üstüne. Subzite'ini açtım üstüne. Ölmeyeceksiniz. Ölmeyeceksiniz. Hiçbir
Ölmem ölmem, on K
Evo
şekilde ölmeyeceksiniz.
lazım.
aldım aldım.
Tut kanka. Tut. Joseph'i tut. Joseph'i tut. Joseph'i tut. Bak küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş. D B'si düştü Joseph'in. Joseph'in D B'si düştü. Malis'i düştü. Joseph D B'li Malis'te. D B'li Malis'te. Amına kodum evladım seni.
C C Press'in staff oyna kanka.
Siktir git. Kanka tut. Tut. Hidrojen. Hidrojen var.
D B'sine staff'tayım.
Hidrojen var.
D B'sine bir şey fişe attırmıyor.
Hidrojen var. Hidrojen var. Patla kanka Torment'ten hidrojen. Patla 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 patla. Torment'ten patla. Siktir git amına kodum evladı. Yürü yürü. D B'li, D B'li, D B'li, D B'li, D B'li Malis, D B'li Malis. Bırakma hidrojeni. Aldım, aldım, aldım hidrojeni.
Benim oyun gitti lan.
Subzite'den,
Devili aldım
Devil'ın C C'si geldi.
Subzite'den ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ya po amına koyayım abi.
Körüm.
Go go.
Laktayım.
Forzai'nin yedi K canı var bak kanka. O ezik.
Kanka Belgapor'u tut. Süperi düştü. Belgapor'u süperi düştü. Malis düştü.
Ah.
Armut gibi.
Süperli Malis. Belgapor yanımızda. Süperli Malis'te. Torment'ini açtım. Patlayın kanka şunu artık. Neyi bekliyorsunuz? Aldım on kanınızı. Aldım on kanınızı. Aldım kürnük. Aldım kürnük. Cool power. Kanka yürü. Subzite'de tekrar. Subzite'de tekrar. Subzite'de tekrar. Subzite'de bir şey olmaz.
Aldım aldım aldım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yürü. Yürü yürü. Belgapor'u tut. Küçülmüş. Belgapor üç. Belgapor iki. Kanka staff'a gitsen mage'ine. Şeyine. E, D B'sine. D B'li Malis'te kanka.
Anıl C P patlamıyor değil mi?
Şimdi.
Yok yok.
Yürü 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 yürü. Nereye kaçıyorsunuz? Amına kodum evlatları. Yürü kanka Belgapor. Belgapor'u bırakma. Belgapor bırakma. E böyle kaçacağız mı? Aldım kanka. Subzite'ın oranı. Subzite'ını aldım oranı.
Malice oynat kanka dibine gelen asaslara.
Tamam kanka. Torment açtım, oyna. Dön oyna. Dön oyna. Dön oyna içine. Dön oyna. Aldım on kanı.
Oğlum nerede Torment?
Aldım on kanı aldım. Oyna. Amına kodum salağa seni. Yürü Belgapor. Belgapor'u Belgapor'u tut. Belgapor'u tut. Bırak Quick. Quick'i tut. Quick'i tut. D B'si düştü. Quick'i. Quick'in D B'si düştü.
Malis.
Oyna Quick'e. Oyna Quick'e. Amına kodum. Sik git.
Gelmedi.
Yürü yürü yürü.
Gel.
Yürü Quick'e. Bırakma. Quick'i bırakma. Quick'i bırakma. Malis'e düştü. Patla Malis'e. Patla Malis'e.
Patla Malis'e, patla patla patla.
Patla Malis'e. Patla patla patla. Tekrar düştü D B'si. Tekrar düştü.
Arkada geldi, arkada geldi lan.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Mustafa gir, Mustafa gir.
Torment düştü. Torment düştü oraya. Torment. Quick'i tekrar. Quick tekrar. Süperli. Arkada süperli. Malis'te.
Malis.
Quick tekrar. Süperli Malis'e bak. Tek yiyecek. Tek yiyecek.
Tamam düştü
Tek yiyecek.
Öldü öldü.
düştü düştü.
Amına koydum evladım.
Eko stop.
Aldım on kanı. Aldım on kanı.
Forza'yı.
Düşmeyeceğim.
Şeye şeye quick şeye lan Forza.
Aldım on kanınızı. Hidrojen. Dön, dön hidrojen.
Staff'tayım oğlum Forza'yı.
Hidrojen dön. Dön hidrojen. Hidrojen. D B'li Malis'te.
Bıçağı öldü.
Yemez.
Bıçağı öldü. Dön kanka.
Bırak Mekro kaldırmış.
Arkana dön. Joseph, Joseph, Joseph. Tora patla, tora patla, tora patla, tora patla, tora patla. Patla, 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 patla. Gelsin. Hidrojen üç, hidrojen iki.
Kaldırmayın bunun elini.
Anasını sikti onu. D B'li, D B'li hidrojen. Hidrojen D B'li Malis'e. D B'li Malis'e. E kardeş ne olacak böyle şimdi? Kaçacaksınız? Kanka. iki tut. iki tut.
Ama çok öndesin.
Ölmem ölmem.
Subzite'da, Subzite'da, Subzite'da orası. Subzite'da. Dön kanka Forza'yı D B'li Malis'le. Dön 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 D B'li Malis'le. Otur kalk yok. Ananı sikeceğim. Yok. D B'li Malis'le.
Bunlar V S mi istiyor? üç yazmış.
Ya ne V S'si be amına koyayım.
Devam et devam et. Yok Veste devam et.
Dön Joseph, Joseph D B düştü. Gio solunda solunda D B düştü, Malis düştü.
Biliyorum biliyorum.
Tek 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 tek. Siktir git. Amına koydum evladım.
Quick deyim yetişemedim.
Kanki Q iki, Q iki kesin.
Çift link at İko.
Dön kanka.
Ben çift birlikte atarım zaten oğlum.
Go go Anıl Anıl devam devam. Devam devam devam. Hidrojene at.
Vur bir tane.
Baskıyı almışken vermeyin sakın.
Dön kanka Forza'yı arkanızda. Süperi. Dön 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 Forza'yı. Süperi. Düştü. Malis düştü.
Anıl çektiği gibi vururuz.
Ne oldu orospu çocuğu C C P'nin de çıktı.
Dön, yürü yürü quick oyna. Quick oyna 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 oyna. D B düştü. Oyna. Malis düştü. D B'li Malis'i kanka. Kesin onda. Hadi köyünüze. Dön kanka arkanda.
Kesin C C'si çıktı orospu çocuğu.
Joseph'e Joseph'e dön D B'li. Dön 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 Joseph D B'li.
Aynı anda bıçak cool power düzlüğe geçtiği gibi.